Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört. Aralık ayının yok iki bin yirmi dördün son kampına doğru gidiyoruz kısmetse. Ee, bu seferki rotamız Hazar Gölü civarı. Bakalım kar yağdı dediler dün. Büyük bir beklentiyle gidiyoruz. Bir yarım metre kar var dediler, yalan değilse. Gidip ikinci kar kampımızı yapmayı planlıyoruz kısmetse. Yolumuz açık olsun. Evet, buz gibi sularımız var. Evet arkadaşlar, şimdi iki bin yirmi dördün son kampına doğru gidiyoruz. Bu yolu artık tanıyorsunuz paylaşımlardan. Yine Hazar tarafına gideceğiz kısmetse. Belki dağa çıkarız. Ee, kar çokmuş diye duyduk. Peşine düştük, gidiyoruz.
Evet.
Evet Tuncay Baba.
Valla
Hava güzel şimdi ama.
iki bin yirmi dört yılı son kampını yapalım diye çıktık yola.
Sisli, hoş.
Şu anda hava burada yağmurlu sisli ama Elazığ Hazar Baba Kayak Merkezi civarına gideceğiz. Orada duyduğumda göre dün yani yarım metre kar yağmış. Bilmiyoruz. Aslı var mı yok mu? İnşallah güzel bir gün geçer. Bizim zaten amacımız vücudu zorlamak. Vücudu soğuğa alıştırmak. Yani bilmiyorum. Bakalım inşallah hedefimize ulaşırız. Güzel bir gün geçer.
İyi olur, iyi olur. Güzel. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş Elazığ mıntıkasına yaklaşırken böyle hafiften kar kendini göstermeye başladı. Bakalım Hazar taraflarında nasıl olacak? Daha fazladır muhtemelen. Çünkü buralar vay güzel. Gayet hoş. O zaman dans. Evet arkadaşlar, mıntıkaya girdik. Görüyorsunuz. Hava eksi yüz elli derece. <laughs> Çok güzel ya. Evet, burası Hazar Gölü'nün arka tarafına düşüyor yani. Göl şu taraflarda bir yerde kalıyor. Böyle bir keşfe çıktık, bakalım hani olursa burada da kamp yapabiliriz. Olmazsa tekrar geri oraya gideriz.
Evet, şu anda Kıcan Barajı'na doğru çıkıyoruz yola.
Böyle geziyoruz. Bu barajın adı neydi?
Kıjan.
Kıjan Barajı'na geldik arkadaşlar. Bakın. Burası Hazar'a çok beş kilometre miydi?
Ha beş kilometre.
üç beş kilometre bir şey yakın yani.
Yani fazla gitme, bir sağa döneceksin sen. Ha git burada video çek.
Evet. Wow, işte evet.
Git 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 git.
Uuu, çılgınca.
Tepede. Şurada bir yerde olmasa duralım. Şurada bir yerde duralım.
Ha, böyle minik bir baraj gölü.
Abi duralım burada istersen.
Orada bizi rahatsız ederler abi.
Ee, müdürüm. Bak müdürüm.
Evet arkadaşlar, Hazar Gölü'ne geldik. Az önceki keşiften sonra. Şimdi geçen sefer kamp yaptığımız yer hemen şu geride kaldı, biraz karşıdaydı. Bu sefer gölün e, güney yolundan devam edeceğiz. Güney sahil yolu. Bakalım zirveye de çıkabiliriz.
Our hearts beat to the city streets.
Kayak merkezinin oraya.
We began to feel the fire.
Manzara çok güzel ya, karlı karlı.
We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Evet arkadaşlar, şu an Hazar'ın mükemmel bir sahil yoluyla videomuza devam ediyoruz. Bakın bakın şimdi suya sıfır.
The night's young, it has just begun.
Çok güzel.
As she puts her hand in mine.
Adeta Norveç. Mük.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Aynen öyle, iyidir.
We lay awake in bed.
Ömür uzatır, ömür ömür.
We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Evet arkadaşlar, şimdi Hazar Baba'ya doğru yardırıyoruz.
Never sleep, never stop.
Bütün karlar burada manzara.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be,
Bu sefer harbi kar kampı olacak. Hakikaten güzel.
we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Göl manzarası kadar güzel. Göl manzarası da böyle. Kendimizi burada bırakacağız. Evet, manzarası. Evet, Hazar Baba'ya çıktık. Burası kayak merkezi. Bakın şurası. Ee, zirve görünmüyor. Sis var. Hemen şu aşağı tarafta. Orada da sis var. Göl var. Çok güzel kar var ya. Evet, bu gece buradayız. Daha bakalım çıkabileceğiz mi?
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Kamp yerimizi bulduk. Şimdi hemen şeyin dibindeyiz. Kayak merkezinin. Ee, yerleşmeye gidiyoruz. Mükemmel bir kar var. Uhu, az önce daha yeni açıldı yol. Uuu, kaya kaya gidiyoruz.
Arabayı çekiyor.
Evet, çok güzel ya, çok huzurlu. Şöyle izleri takip edelim. Evet, şuralarda bir yerde çadırlarımızı kuracağız. Şimdi bu koruluğun aşağısı şeye bakıyor. Hazar Gölü'ne. Bu yukarısı hemen zaten kayak merkezi ve Hazar Baba. Uuu, deli gibi gidiyor. <laughs> Ama bir durursa. Evet, dört çekenin faydaları. Yerleştik. Şurada bir çadırımız var. Şurada bir tane var. Şu kapalıda da iki tane var.
Şimdi manzarası çok güzel buranın normalde ama bulutlar kapattı. Şu aşağısı hemen Hazar Göl. Şurası da dağ olan kayak merkezi orada. Böyle. Evet arkadaşlar, ortalık şenlendi. Bakın şimdi orada ızgaramız, burada tavamız. Ve
Tavuk göğüs mü bu Tuncay?
Tuncay Bey yine
Burada şiş yapacaktık ama.
Of of of.
olsun, daha iyi
Of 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 of.
Evet, Tuncay Bey'in lezzeti şahanelerinden.
Mis mis.
Mükemmel. Harika.
Perfect, perfect. Evet, burada da
Orada da ayrı bir organizasyon var. Burada ne varmış? Burada da
tavuk tavuk kanat
ızgaramız.
ve biberlerimiz var.
Evet arkadaşlar. Şu an Hazar'da mükemmel bir manzara var ama ne kadar yansıyacak bilmiyorum.
Abi çok güzel manzara.
Aşağıda Sivrice'nin ışıkları, göl var. Hemen sırtımızda da Hazar Dağı var. Bayağı bir kar var bakın gördüğünüz üzere. İyi. Vay, oturak mı var orada? Mükemmel. Evet, hemen ayağımızın altında Sivrice var. Müthiş. Görüyorsunuz.
Aslında odun var yok. Fırının odunları küçük küçük doğranmış da şey yapmış.
Daha iki tane daha oraya atmışsın daha.
Nereye?
Oraya.
Evet, görsel şölen adeta. Huu!
Abi ortadan ikiye bölünsen.
Wow.
Var var altta kanat odunlarımız da var ha.
Evet, şimdi bir kamp klişesi olan
Kalemleri nereye bıraktın?
çikolatalı muz fantezisini yapacağız.
Masanın üstüne bak.
Ya ben nereye koydum ben bilmiyorum o kadar.
Gerçi ben ilk defa <laughs> ilk defa denemiş olacağım ama.
Buradaydı, birinin elindeydi ama hanginin elindeydi bilmiyorum.
Ben aldım sıra içine.
Çikolatalar nerede?
Evet, Allah'ını severseniz yani şimdi bak bak fanteziye. Evet, bakalım bu fantezinin sonu nereye gidecek? Muzlar pişiyor bakalım hele. Vallahi bak bak bak. Uuu.
Sonra çikolatayı mı koyacağız üstüne?
Evet. Evet efendim.
Peki. Evet, çikolatalı muz fantezisi. Bak.
Önce muz.
Şimdi muzlar ızgarada pişecek.
Aç dur lan.
Pişti daha doğrusu. Evet, klişe kamp fantezimiz. Çikolatalı muz. Pişiyor şu an.
Ali.
Evet, Elazığ'sal anlamda ilk kuzey ışıkları denemesi. Hemen şu aşağıda Hazar Gölü var. Şurası Sivrice. Onun ışıkları. Evet, günü açtık. Bulut var, gölü göremiyoruz. Şu aşağısı hemen göl. Evet arkadaşlar, günaydın Hazar Baba'dan. Harika bir sabah uyandık. Hava açık, bakın aşağıda. Sivrice var. Göl de görünüyor. Karşı kıyılar bile görünüyormuş. Dün sis vardı bayağı. Biraz esiyor ama. Biraz soğuk ama olsun. Gayet hoş. Çok iyi ya. Oo, mis gibi kokmaya başladı valla. Evet, burada ayrı bir organizasyon. Yine mükellef bir kahvaltı. Ve şu manzarada. Uhu.
Onları sofra yapın. Onlar şey yapacak. Tavuk, tereyağı, peynir falan var ya.
Ben şurada yattım. Burası Hazar Baba Dağı.
Sen sadece yumurtaları soyacaksın.
Evet gençler.
Evet.
Kahvaltı hazırlanıyor. Heyecan dorukta.
İş elimden.
Uuu, nar gibi kızarmış ha. Ateşin öbür tarafı sanki zayıf. Çiğ kalmış. Evet, hemen aşağıda Hazar Gölü.
Soy da yumurtaları soy.
Nerede yumurtalar?
Evet, şimdi yumurta, patates ve sucuk kombosu yapacağız değil mi?
Evet.
Mük mük mük.
Evet.
Evet, manzara gerçekten mükemmel. Hemen aşağıdaki Sivrice. Hemen burası da Hazar Baba.
Dağın tepesi baksana, fırtına var. Resmen fırtına yapıyor.
Evet. Çok güzel ya. Arkadaşlar kış kampımızı, ikinci kar kampımızı bitirdik. Hazar'dayız şu an. Ee, Hazar Baba Kayak Merkezi hemen şurası görünüyor zaten. Ee, oranın yakınındaki bir mesire alanı aslında burası, kapalı şu an. Hemen aşağıda Hazar Gölü. Şu tarafta görünmüyor. Ayağımızın altında Sivrice. Ee, gece çok güzel, çok sakin bir hava vardı. Müthiş yattık ama sabah <laughs> şimdi esiyor.
Sabah altıdan sonra altıdan sonra esmeye başladı.
Güzel bir kamptı ama. İki şefimiz var. Biz hocayla şanslıyız tabii. Onlar habire yemek yapıyor, biz habire yiyoruz.
Afiyet olsun.
Gerçekten ellerine sağlık olsun.
Çok güzel geçti. Çok rahat geçti.
Harika yemek yaptık.
Teşekkür ederiz.
Yedik yine.
Emeği geçen herkes için.
Valla benim şimdi üç buçuğa kadar e, gece on iki buçukta üç buçuk arası kabustu.
Gece ne yaşadılar ben bilmiyorum.
Hacı'nın <laughs> Hacı'nın e, kıpırdama sonucu bu e, uyku tulumu hışır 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 sanki dışarıda fırtına var.
Ben tertemiz uyudum.
Arkasından horlama sesi, kendime aha o korunaklı yerden gittim buraya. Gece burada yattım.
Evet. Bu arada bu sefer biraz fantezi yaptık. Yani biraz lüks bir kamp oldu. Burada şeyler var, böyle çardaklar var.
Güzeldi.
Onların içine kurduk şeylerimizi, çadırlarımızı. Tabii Tuncay Baba hariç <laughs> o karın üstünde yattı direkt. <laughs> Doğa adamı.
Doğayı hissetmek lazım.
Tam üç yüz altmış, üç yüz altmış.
Aynen. Ellerinize sağlık. Evet arkadaşlar, karşımıza Hazar Dağı manzarasıyla kampımızı bitirdik, dönüyoruz.